Temelimizin betonunu atıyoruz. Bizim patronlar o kadar cimri ki bunun üstüne ızgara demir gelmesi gerekirken adamlar ayarladılar. Yapı denetimi nasıl ayarladılar bilmiyorum ama kirişlerin haline bak. Toprak dolu. Bizim patronlar işte böyle. Patron. Kirişler toprak dolu, üstüne beton döküyoruz. Her taraf toprak dolu. Hadi hayırlısı inşallah. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Lütfen kirişlerin haline bakın. Bizim patronlar o kadar cimri ki bunun üstüne ızgara demir gelmesi gerekirken adamlar ayarladılar. Toprak dolu. Üstüne sekiz tane de normal daire. Her taraf toprak dolu. İnşaat kalfasıyım. Kalıp, demir, duvar işleri yapıyorum. Sözleşme yaparaktan anlaştık. Başladık. Bazı inşaatta eksikler gördüm ve videolarını çektim. Bu şekil bu iş olmaz diye defalarca uyardım. İnsanları küçültmek için bana verdiği cevap al tahtanı git. Defalarca bunu bununla tehdit etti beni bu adam. İnsanları canı her şeyden daha önemli diye düşündüğüm için vicdanla rahatsız oldum. Geceleri gerçekten uyuyamaz oldum. Sonuçta deprem yıkılıp insanlar öldükten sonra bir müteahhit cezalandırılmamalı. Bu inşaat yıkılmadan önce bir herhangi bir, bir eksiklik gördüğünüz zaman, görüldüğü zaman bu müteahhit cezalandırılmalı. Aykırı olan kirişler toprak dolgusu yapıldı. Toprak dolgusu yapıldığı için kirişlere ve kolonların dibine hepsi toprak doldu. Normal bildiğimiz yumuşak bahçe toprağı. Kirişleri ve kolonların yeri tertemiz betonla, beton gelen beton betona temas etmesi gerekirken arada on santim on beş santim toprak doludur. Beton betonla ayrıdır. Birbirine bağlantısı yoktur kesinlikle. Filiz ne demektir? Birinci katı atıyorum, örnek veriyorum. Birinci kata demirler yukarıya doğru çıkar. İkinci katın kolonları gelip o demirleri geçirmeli olur. O filizler kolonlarda, bazı kolonlarda yoktur. Yüzde yüz taşıyıcı olan bir kiriş, ben kirişten bahsediyorum. Kolon ayrı, kiriş ayrı. Şu an bu otomatikmen bu araya bu e, toprak girdiğinden dolayı yüzde yirmi beşe düştü gücü. Ki burada yirmi üç daire sekiz katlı bir bina yapılacak. O çok tehlikeli bir şeydir. Vidanjör getir diyorum, vidanjör getirmiyor. Su, su tazlıklı suyla yapacağım. Ben yapayım, bana ait değil, ben yapayım diyor, yine getirmiyor. Niye? iki bin lira parası gidecek. Hanımefendi, hiçbir deprem gelmesine gerek yok. O ağırlık üst üste gelsin. Hani üst, dışarıda insan e, montalama, montala falan yapıp da bir binayı süslüyor ya. Onlar hepsi insanları kandırmacak başka hiçbir şey yok. Evet, ısı yapar, şunu yapar, ben bunları biliyorum. Ama içi çürüktür. Deprem olmasına gerek yok ki. Şiddetli bir rüzgar o binayı götürür çünkü kolun yok. Kiriş taşıyıcı, kiriş altta binayı tutan kirişler yok. E, kiriş olmayan bir yere toprağın üstüne sen sekiz kat bir şey yapamazsın. O toprağı çıkarıp temizlese en fazla gidecek üç metre küp betondur. Pompa geldi, arızalandı. Sonra küçük pompa gelince, geldikten sonra bu pompa yetişmedi uçlarına. Yetişmediği için de kalkıp betonu sulandırdı. Beton C dört betonu sulandırdığı zaman C bire iner. Su kat, katamazsın. Çünkü o beton ölüyor. O yara o yara baktım ki geri adım atmıyorlar. Şu an kerestemi, onun deyimiyle tahtamı, ya patronun tehdit deyimiyle tahtamı topluyorum. Nakliye verecek param da yok. Orada toplayacağım, satacağım. Yanımda çalışan insanların paralarını ödeyeceğim.
İlk verilen nokta burasıydı. Zaten kolon demirleri duruyor frizde. Ondan sonra bunlar kesildi işte. Tekrar buraya alındı. Burada da hata var şimdi. Nok noktacının verdiği asıl nokta yine yanlış yani burada. Biz haritacının verdiği noktalara göre bu işi yapıyoruz. Kiriş var betonun olduğu yer. Beton üstüne gelmesi lazım. Ama haritacı noktaları yanlış verdiği için kolonlar kaydırıldı. Toprağın üstünde duruyor. Normalde beton üstünde durması lazım. Sonradan yapıldığı için şu an altında tutan hiçbir şey yok yani. Normalde o demirlerin alttaki kirişlere oturması lazım.
Niye değiştirildi?
İşte nokta, ilk verilen noktalar yanlış verildi. Haritacının evet.
Noksan buldu değil mi? Yani işi nedeni o.
Olmadı, düzeltelim dediler. Bu sefer daha da
Komple toprak değil mi o?
altı komple toprak. Normalde beton olması lazım. Burada yirmi üç tane daire yapılacak. yirmi üç tane daire iki üç kişiden otursa yüz elli kişinin hayatı yani. Biz bunları uyardık da bu sebeplerden dolayı bize birkaç gün içinde malzemeyi toplayıp çıkıyoruz. Belki yirmi santim, otuz santim belki bir kısmı beton içine gelir ama yarısı çoğu.
Yanlış nokta.